Evet gençler, şimdi ilk sorudan başlayarak. İlk soruda söylediği şey şu. Ağırlığı 20 Newton olarak şekildeki türdeş küre bir ip yardımıyla duvara asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Şimdi bir kere dengede kalıyorsa o zaman cisme uygulanan net kuvvetin ne olduğunu biliyorum ben, sıfır olması lazım. Yani ne demek bu? Sanki bir x, y düzlemi çiziyormuş gibi düşüneceğiz. O zaman sağa çeken sola çekene, yukarı çeken aşağı çekene eşit olmalı. Şimdi burada ilk yapacağım şey şu. Buraya cisimlerin üzerine etkiyen kuvvetleri bir bulacağım. Bir kere ağırlığı var. Buradan aşağı 20 Newton diye çekiyor. Buradan bir duvarın tepki kuvveti var. Bir de ipe bağlı olduğu için ipin gerilme kuvveti var. Bunların her birini sanki merkezden geliyormuş gibi merkeze çekiyorum. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki açı 30 derece. Dolayısıyla şuradaki açı da 30 derece olmalı. Şimdi burada yapacağım şey benim ne? Şu. Bir kere 20 ve N kuvvetleri X, Y eksenleri üzerinde fakat T değil. O zaman T'nin bileşenlerini alalım. Biri bu, biri bu. Şimdi burada bileşenleri alacağım fakat şimdi açıya göre hangisi sin hangisi kos? Bir kere şunu hatırlayalım. Her zaman açının komşusunda kalan ne oluyordu? Kosinüs oluyor. Demek ki şurası T kos 30. Burası ise T sin 30. Şimdi artık burada şuradaki mantığa geri dönüş yapabiliriz. Nasıl bir geri dönüş o? Şunu düşünüyorduk her zaman. Yukarı çeken aşağı çekene, sağa çeken yukarı çekene. Yani şunu söyleyebilirim. T cos 30 eşittir 20. İkincisinde ise T sin 30 eşittir N şeklinde geliyor. Şimdi artık buradan hesabımızı yapabilmek mümkün. Nasıl mümkün? Bir kere T'yi ve N'yi bulacağım. İlk önce N'yi bulmak istiyorsam burayı oranlayalım. Şu T'ler gitti. Şurada cos 30 dediğimiz şey kök 3 bölü 2. Sin 30 dediğimiz şey ise 1 bölü 2. O zaman buradan gelecek şey de sağ tarafa 20 bölü N. Haliyle şuradan hesabı yaptığımız anda kök 3 dediğimiz şey 20 bölü N gelir. O zaman N dediğimiz şey 20 kök 3 bölü 3 şeklinde gelir. Peki yapacağımız diğer şey ne? T'yi bulmak. Artık N'yi biliyorum. Şu denklemi kullanabilirim. Yani T çarpı sin 30 yani 1 bölü 2 eşittir. Ne geliyor buradan? 20 kök 3 bölü 3 geliyor. O zaman buradan T'yi de bulabiliyorum. O da 40 kök 3 bölü 3 şeklinde geldi. Peki ikinci soruya gelecek olursak, ikinci soruda da türdeş küresel şekil dengede ise kürenin ağırlığını bulmak istiyoruz. Şimdi bir kere şuradaki ip gerilmesine T diyelim. Bu ip gerilmesinin şurayla yaptığı açıyı bulabiliyorum. Burası 53 ise burası 37 derece. O zaman bunun bileşenlerini almak mümkün. Nasıl bileşenlerini alacağız? Şöyle biraz önceki gibi şurası ve burası. Şu bileşeni 37 açının komşusunda kaldığı için T cos 37 derece. Burası ise T sin 37 derece. Şu an şunu görebiliyoruz. Sağa çeken kuvvet sola çeken kuvvete eşit. Yani 12 eşittir T çarpı cos 37. Fakat yukarı çekene aşağı dengeleyecek bir kuvvet yok ki aslında o kuvvet de neydi? Bizim için aradığımız şey yani ağırlık mı? O zaman buna da G diyelim. Buradan gelecek şey de ne oluyor? T sin 37 Eşittir G oldu. Şimdi üstteki denklemi kullanarak şunu yazabilirim. 12 eşittir T çarpı cos 37 dediğim şey 0,8'di. O zaman buradan 12 eşittir 8T bölü 10'dan şunları sadeleştirebilirim 2 ile 4'e 5. Bunlar da gitti 3. O zaman T'miz 15 Newton geldi. T'miz 15 Newton geldiğine göre artık şuraya yerleştirebiliyorum. 15 çarpı sin 37 dediğimiz şey neydi? 0,6 eşittir G mi oldu? Haliyle burası G'nin değeri 9 geldi mi? Dolayısıyla cismin ağırlığını bulmuş olduk. <clears throat> Şimdi bir sonraki soruda yapacağımız şey artık biraz daha yoruma dayalı. Yeni tarzda sorular, artık yorum üzerine konuşacağız. Şimdi sürtünmelerin önemsenmediği türdeş P ağırlıklı K küresi şekildeki gibi dengede diyor. Güzel, dengedeyse o zaman neyi bilmem gerekiyor? Cisme uygulanan net kuvvet 0. Yani yukarı aşağı birbirine eşit olacak. Sağ ve sol da birbirine eşit olacak. O zaman cisimleri bir bulalım. Cisimlere etken kuvvetleri. Bir kere şuradan aşağıya doğru ne çekiyor? G. Buradan bu tarafa doğru bir N. Şuradaki alfa açısını şuraya taşımam mümkün. Haliyle artık T'nin bileşenlerini alabilirim. Biri bu, biri bu. Şimdi bunu daha güzel görebilmek için şuraya alalım biz bunu. Şurası ne gelecek? Şurası şu an bu tarafa doğru N çekiyor. Bu tarafa doğru G çekiyor. Yukarıya doğru gelecek şey ne? T açının komşusunda kaldığı için cos alfa. Şurası ne gelecek? Burası da T sin alfa. O zaman hemen şunu yazabiliyorum ben. Yukarı doğru çeken kuvvet T cos alfa eşittir aşağı çeken kuvvete G'ye. Bir de sola çeken kuvvet T sin alfa eşittir N'ye. Şimdi buradan bunu buldum. Peki şimdi diyorum ki ben soru şunu söylüyor. Kürenin bağlı olduğu ipin boyu uzarsa. Uzamak demek şu demek aslında. Şuradan bağladı. Şöyle bağladı. Şu açı artık beta olsun diyelim ki geometri bilgimizden biliyoruz ki çok bariz bir şekilde görünüyor. Beta dediğim açı alfadan ufak. Değil mi? Çünkü şu açıyla şu açının toplamı geometri bilgimizi kullanarak alfayı bulabiliyoruz. O zaman hemen aslında şu denklemler şuna dönüşmüş oluyor. T cos beta eşittir G'ye. T sin beta eşittir N'ye. Şimdi burada dikkat etmem gereken şey şu. Bir kere burada sabit kalan bir kuvvet var. Nedir o? Cismin ağırlığı değil mi? Cismin ağırlığı sabit. Şimdi cismin ağırlığı sabitken bizim yapmamız gereken şey ne? Değişen ne, ona bakacağız. Değişen şey burada açı. Haliyle alfa yerine beta yazmışım. Şimdi neyi düşünüyorum? Bir kere şu ikisini kıyaslayalım. Kosinüs alfa ile kosinüs beta'yı kıyaslayacağım. Şimdi kosinüs alfa mı daha büyüktür? Kosinüs beta mı? Bir kere şu açıya baktığım zaman alfa daha büyükmüş beta'dan. Ve kosinüsün açısı büyüdükçe değeri küçülüyordu. O zaman tam böyle bir ilişki var mı? Yani kosinüs beta kosinüs alfadan büyük. Haliyle burası sabitken şuradaki kosinüs değeri azalmış. Pardon artmış. Buradaki kosinüs değeri artmış. Kosinüs değeri artıyorsa o zaman dengeye gelmesi için t'nin azalmış olması lazım. Peki buradaki t değeri azalmış. Bunu biliyorum. Sin'e bakalım şimdi. Sin alfadan sin beta'ya geçmiş. Yani açı ne olmuş? Azalmış. O zaman sin de azalmış mı? Bu demektir ki n değeri de azalmıştır. O zaman g sabit kalıyor. T azalır.
N azalır. Bunları gördük. T yanlış oldu. Bu arttı. Alfa açısına bakarsam alfanın da azaldığını gördüm aslında ben, değil mi? Bunu da görmek kolay. Yani dolayısıyla cevap 2 ve 3 şeklinde gelmiş oldu. Peki bir diğer soruya, bir sonraki soruya geçecek olursak artık bu tork ve dengedeki sistemi kurmaya çalışıyoruz biz. Nasıl bir sistemimiz var elimizde? Üstteki gibi. Şimdi burada tork konusunu hatırlatmak gerekirse tau dediğimiz şey F çarpı D şeklinde bulunuyordu. Ve F çarpı D'yi de hesaplarken bir kere bunların dik olmasına dikkat ediyordum, değil mi? Öbür türlü sıkıntı yaşayacaktık. Şimdi burada yapmam gereken şey şu. Şimdi burada bir kare var benim elimde. Bu kare dediğimiz şey şu O noktasından sabitlenmiş, menteşelenmiş. Haliyle bu O noktası etrafında serbestçe dönebiliyor diyor. Şimdi cisme uygulayan 3 tane kuvvet var. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü de bu. Fakat bunlar belli bir açıyla gelmiş ve bu soruyu çözmek için ilk yapacağım şey şu. Birincisi şu tarafa artı diyelim, bu tarafa eksi diyelim. Şimdi burada artık bu kuvvetler nasıl döndürüyor ona bakmam lazım. Kuvvetlerin döndürme yönlerini hesaplayacağım. Fakat ondan önce ilk önce bir şey yapalım. Bu cisimlerin bileşenlerini alalım. Nasıl? Şu 10 Newton'un şu bileşenini alacağım. Bu 10 Newton bir bu bileşeni, bir de şu bileşeni gelecek. Şurası neydi? 10 çarpı <clears throat> sin 53 şeklinde gelecek. Burası ise 10 çarpı cos 53 şeklinde. Ki buradaki 10 çarpı cos 53'ü almayacağız bile. Neden? Çünkü tork noktası etrafından gidiyor. Demek ki bunun torka hiçbir katkısı yok. Aynı şekilde şunun bileşenlerini alacağız. Biri bu, biri bu. Şurası 5 çarpı cos 37. Burası ise 5 çarpı sin 37 şeklinde bulunacak. Burada ikisinin de katkısı olacak. Çünkü tork noktası üzerinden geçmiyor. Şuraya bakacak olursam bir bileşenin bu, bir bileşenin bu. Şurası 5 kök 2 çarpı sin 45. Burası ise 5 kök 2 çarpı cos 45 şeklinde bulunacak. Şimdi şu kuvvetin yine hiçbir etkisi olmayacak. Neden? Çünkü tork noktası üzerinden geçiyor. Demek ki benim cismime tork olarak katkı sağlayacak kuvvetler var. Neler onlar? Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü ve dördüncüsü de bu. Burada yapmamız gereken şey şu. O noktasından sabitlediğimi düşüneceğim ve her bir kuvveti uyguluyorum. Mesela bu kuvvet için konuşalım. 10 sin 53 kuvveti ne tarafa doğru çekiyor? Yukarı doğru. Yani eksi yönde döndürüyor. Demek ki bunun torka katkısı eksi yönde. Aynı şekilde şu kuvvete bakacağım şimdi. Bu kuvvete bakmak için de şöyle tutayım bunu. O noktası burası olsun. Şu noktası O noktası, bu tarafa doğru çekiyorum. O zaman şöyle bir kuvvet. Demek ki bu da eksi yöne doğru çeviriyor. Şimdi 5 sin 37'ye bakacak olursam bu da bu tarafa doğru çeviriyor. O da artı yöne denk geldi. Ki öbürüne baktığımda 5 kök 2'ye baktığımda da şöyle tutup şuradan O noktası olarak sabitlediğimde şu tarafa doğru gelecek mi? Bu tarafa doğru gelmesi demek de ne tarafa döndürme? Artı tarafa döndürmesi demek. O zaman yapacağım şey şu. Artı tarafa doğru olan torkları bulacağım.
Eksi tarafa doğru olan torkları bulacağım. Sonra bu artı tarafa doğru olanla eksi tarafa doğru olan torkları toplayıp net torku hesaplayacağım. Fakat burada bu tork dediğimiz nicelik nasıl bir nicelikti? Vektörel bir nicelikti. Haliyle bunun negatif olma durumu var. Yani küçük sıfır da olabilir, büyük sıfır da olabilir. Bunu belirleyecek şey neydi? Yön. O zaman biz bir kere artı yöne doğru olan torku hesaplayalım. Artı yöne doğru olan torka kimin katkısı var? Birincisi bunun var. Bunun değeri nedir? Kuvvet olarak 5 kök 2 çarpı sin 45. Sin 45 dediğimiz şey de kök 2 bölü 2 idi. Çarpı bunun tork noktasına olan uzaklığı. Orası da 1 metre. Artı diyorum. İkinci, şimdi bunu kullandık. İkinci artı yönde katkı sağlayana bakalım. Şu. O da 5 çarpı sin 37. Yani orası ne geliyor? 5 çarpı 0,6 geliyor. O zaman bunun tork noktasına olan uzaklığını bulmak için uzattım. Demek ki 1 metre mi? Burası da 1. Güzel. Bunun hesabını yapacak olursak şu ikisi bunu götürdü. Buradan 1 5 geldi. Bir de buradan bir hesap yaparsak buradan da 3 geldi. O zaman yapacağımız şey bizim totalde 8 Newton'a dönüştü. Newton çarpı metreye dönüştü. Şimdi o zaman bir de eksi yöndeki torka bakalım. Eksi yöndeki tork da ne? Birincisi şundan gelen katkı. Yani 10 çarpı sin 53, o da 0,8 demek. Bunun tork noktasına olan uzaklığı da 1 metre zaten. Bir de artı diyorum. Bir de şunun katkısı var. Artık şunları ve şunları yaptık. Şimdi şuna bakıyorum. Burası da 5 cos 37, uzaklığı da yine 1. Yani 5 çarpı 0,8 geldi. Çarpı 1. Bu ilk terimden 8, ikinci terimden 4 geliyor. 12 tane Newton çarpı metre. Fakat dikkat edelim. Burada eksi yöne doğru olan torkun önünde bir tane eksi işareti olacak değil mi? Çünkü hatırlarsanız biraz önce söylemiştik. Yön önemliydi. Dolayısıyla artı yöne doğru olan torkla eksi yöne doğru olan torku topladığımda bana net torku vermeli. O zaman değerlerini yerine yazarsam artı yöne doğru olan 8 Newton çarpı metre, öbür tarafa olan eksi yöne doğru olansa 12 Newton çarpı metre. Haliyle burası eksi 4 Newton çarpı metre olarak geldi. O zaman şimdi torkun değerini soruyor bana. Şurası değeri. Buradaki sayı bana torkun büyüklüğünü, değerini verecek. Şuradaki eksi ise yönü verecek. Çünkü vektörel bir nicelikteki önündeki eksilik artılık bana her zaman yönü verecekti. Bu soruda bu kadar. <clears throat> Bir sonraki soruda, 5. soruda ise yapacağımız şey şu. Şimdi 5. ve 6. soru birbirinin aynısı sorular. Tek dikkat etmem gereken şey şu. Burada F kuvvetinin yerini vermiş. Burada ise F kuvvetinin yerini vermemiş. Bunlara dikkat etmem gerekiyor. Şimdi soruya bakarsak 60 Newton ağırlığındaki küresel cisim 20 santim yarıçaplı 8 santim yükseklikteki basamaktan atlatılmak isteniyor. Buna göre F'in kaç olduğunu soruyor. Şimdi yapacağım şey şu. Bir kere şu kürenin merkezinden bir aşağı doğru ağırlığını alıyorum. Ne kadar bunun ağırlığı? 60 Newton.
Şimdi bu 60 Newton'un dikkat edersen bu basamak üzerinden atlayacak. Basamak üzerinden atlaması için de demek ki şuraya göre tork almam lazım. Haliyle bu 60 Newton'un tork noktasına olan dik uzaklığını alacağım. Şurayı bulmaya çalışıyorum ben. Şimdi şunu biliyorum. Buranın tamamı 20 santimetre. Şu basamak 8 santimetre. O zaman buraya 12 kaldı mı? Yapacağım şey ne? Şu merkez ile şurayı alırsam burası 20 santimetre geldi. Demek ki şurası 3, 4, 5 üçgeninden 16 santimetre geldi mi? Şimdi burada dikkat edersem cismin ağırlığının oluşturduğu tork 60 çarpı 16 geldi. Çünkü torku tekrar hatırlatmakta fayda var. F çarpı D'ydi. Ve F'in her zaman D'ye dik olması gerekiyordu. Şimdi eşittir diyorum. Burası F çarpı yani F'in oluşturduğu torka eşit olmalı. F burada. O zaman şu uzaklığı almalıyım ben. Bu uzaklık ne gelecek? Bir kere zaten şurası 20 santim geliyor yarıçaptan. Burası da 12 santimetre. Dolayısıyla 32 santimetre geldi. Şurayı sadeleştirme yaparsam 2 kaldı. Bununla da bunu sadeleştirdim, 30 kaldı. O zaman F dediğim kuvvet 30 Newton gelmiş oldu. Soru aslında bu kadar kolay. Fakat soruyu biraz daha zorlaştırmak isteyen olursa bu sefer böyle bir şekilde sorabilir. Soru tamamen aynı. Yine 60 Newton ağırlığında ve 20 santim yarıçapında yine basamaktan atlatmaya çalışıyor. Yani yine buraya göre tork alacağım. Aslında işlemin bir önceki sorunun şuraya kadar olan işlemi aynı. Birebir aynı. Yani tekrar yapmakta fayda var. Buradan 60 Newton'luk bir kuvvet geliyor. Şurayı çekiyorum. Burası 8 santim. O zaman buraya 12 kaldı. Çünkü yarıçap 20 santimetreydi. Burayı da çektim. Yine 20. Burası dik olduğundan buraya 16 santimetre kaldı. O zaman cismin yine üstteki sorunun aynısı halini aldı. Oluşturduğu tork 60 çarpı 16 eşittir. Bu F çarpı D yani F kuvvetinin oluşturduğu torka eşit olmalı. Şimdi soru diyor ki en küçük F kuvvetini bana bul diyor. En küçük F kuvvetini arıyorsam bunun minimum olabilmesi için bu D uzunluğunun maksimum olması lazım. Şimdi tork noktasına olan maksimum uzaklığı görmek kolay. Neresi? Bunun çap uzaklığı değil mi? Şuradan aslında kuvvet şu tarafa doğru etkimeli. Yani buraya dik olmalı. Haliyle bu çap uzaklığımız bizim yarıçapımız 20 olduğundan 40 geldi. Demek ki şurayı 60 çarpı 16 eşittir F çarpı 40 şeklinde yazabilmek mümkün. Sadeleştirmemizi yaparsak bunlar gitti. Bu 4 ile 16 sadeleşti, 4 kaldı. O zaman 24 Newton dediğimiz şey F kuvvetine eşit oldu. Şu iki soru arasındaki farkı detaylı bir şekilde anlamakta fayda var aslında.